Kripto Kafaların yeni bir videosuna da hoş geldin. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben askerdeyim. Ee, bu videoları önceden hazırladım. Bir aylık süreç içerisinde sizlere olabildiğince bilgilendirmeye çalıştığım videoları paylaşacağım. on üç Aralık'ta F E D faiz artışı ile alakalı bir video yayınlanacaktı. Umarım yayınlanmıştır, planlamıştım. Kripto Sözlük kanalını biliyorsunuzdur. Ben bildiğiniz üzere orada moderatörüm ve özellikle Telegram tarafında birçok insanla gün içerisinde haşır neşirim, iletişim halindeyim. Bazı gözlemlediğim durumlar var, sakıncalı durumlar var. Bunları sizlere aktaracağım. Birincisi, gerçekten birçok insanın aklına gelmeyecek bir yöntem. Çok basit arkadaşlar, hiç size bir şey göstermeyeceğim. Sadece bu iki dediğimi dikkatle dinleyin ve kimseye ama kimseye para göndermeyin. Öncesinde abone olup bu videoyu beğenirsen çok sevinirim. Ayrıca yorumlarını aşağıya yazarsan askerden dönüşte onların hepsini tek tek okuyacağım. Ve şunu da diyebilirsin bana, Mert bu tarz dolandırıcılık yöntemleri var, bak bunları da değinebilirsin dersen part ikide yaparım. Part ikide istiyorsan videoyu da beğenmeyi unutma, zili de basmayı unutma. Hazırsan başlayalım. Evet arkadaşlar, ortalama bir sene önce kadar fark etmiştim ben bu durumu. Şöyle anlatayım size. Uzun vadeli birkaç senelik bazı böyle shitcoin'ler falan aldım. E, cüzdanıma şey yaptım. Ben bunları transfer ettim. Ancak şöyle bir hata yaptım. Bir airdrop'a katılmıştım ben. Uzun vadeli sakladığım coin'leri tuttuğum bir cüzdandan airdrop'a katıldım. Arkadaşlar bunu yapmayın. Airdrop'lara katılıyorsanız kullanmadığınız bir cüzdan, yani yeni bir cüzdan açın ve o cüzdanla airdrop'lara katılın. Cüzdanınızı patlatabilirler. Nasıl mı? Şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Sen airdrop'a katıldın ya da cüzdanını bir yerlerde kullandın, değil mi? Bu arada MetaMask, Trust Wallet gibi cüzdanlardan bahsediyorum ben. Binance'deki cüzdanınızdan bahsetmiyorum. Mesela MetaMask cüzdanında bir airdrop'a katıldın. Bir bakıyorsun Etherscan'den, B S C Scan'den bir coin gelmiş bana. Rusya-Ukrayna muhabbetlerinin başladığı dönemler. Bir baktım Shit Putin diye bir coin gelmiş. Bu ne be dedim. Hani ne alaka? Derken ben bunu bir araştırmak istedim. Nedir bu coin? Ne alaka? Hiçbir şey yok. Hakkında hiçbir bilgi yok. Sonra Reddit'te yabancı bir kişinin sorduğu bir soru. Aynı şey bu, onun da başına gelmiş birkaç gün önce. Şöyle bir dolandırıcılık yöntemi var. Buna gerçekten dikkat edin. Bak bak burayı çok çok iyi dinle. Arkadaşlar sana o shit Putin'i ya da herhangi bir coin'i sana gönderiyor. Sen de bunu nasıl satacaksın? PooCoin'e bağlayacaksın cüzdanı. Cüzdanına PooCoin'i bağladığında ve bu coin'i satmaya kalktığında arkadaşlar cüzdanını boşaltıyorlar. Reddit'te bu konuda birçok uyarı gördüm. Ee, Telegram grubunda da maalesef bu tarz durumları yaşayanlarla alakalı birkaç mesaj gördüm. Ancak bu yöntemle alakalı dolandırılan çok fazla insan görmedim. Ama şöyle diyeyim, ikinci yöntem arkadaşlar o kadar çok kişinin canını yaktı ki. O kadar çok kişinin canını yaktı. Belki tecrübeli traderlar bu oltalara gelmeyecektir. Yani en azından şunu bilen insanlar gelmeyecektir. E, kontrat adresine bakmayı bilen, yani CoinMarketCap'ten, web sitesinden kontrat adresine bakmayı bilenler Bunu bu yemlemelere gelmeyecektir. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Sorun TronLink. Ancak TronLink'te herhangi bir sorun yok. TronLink bir dolandırıcı sitesi değil. Ama şöyle şu tarz bir yemleme yapıyorlar arkadaşlar. Gate nokta i o'da ya da Binance'te bir coin launchpad olacak değil mi? Ön satışı gerçekleşecek. Bu ön satış gerçekleştiğinde sallıyorum Xcoin. Xcoin Binance'te launchpad'i var. Bir bakıyorsun TronLink'çiler ortaya çıkıyor bir anda. Kripto Sözlük Telegram grubuna da çok fazla geliyorlar. Ben hemen onları engellemeye çalışıyorum. Hatta Launchpad'i olacak olan coinlerin bazen e, ismini yasaklı kelimelere ekliyorum. Özelden de size mesaj atanlar olursa TronLink ile alakalı Kripto Sözlük grubundan bana ulaşabilirsiniz. Onları banlamamıza ve ekosistemi olabildiğince temiz tutmamıza yardımcı olursun. Evet arkadaşlar, bu yöntem nasıl? Xcoin Binance'te listelendi değil mi? TronLink'te de bir bakıyorsun bir anda Xcoin türüyor. İsmi aynı. Kısaltılmış ismi de aynı. Logosu da aynı. Sanıyorsun ki aa vay, Binance dışında ben buradan da alabilirim. Hatta bazen aynı fiyat oluyor, bazen daha ucuz oluyor. O şekilde ağlamaya çalışıyorlar. O Binance'de şu fiyata atıyorum, Binance'de otuz beş sente listelenecek. Ben buradan otuz sente alabilirim. Mis. Kârdayım gözüyle bakıyorsun. Ancak arkadaşlar o coin'in sahtesini yapmışlar. Logo aynı, isim aynı, her şey aynı. Ancak bir şey aynı asla yapamazlar. O da kontrat adresi. Arkadaşlar bir coin'in kontrat adresini kontrol etmek o kadar basit ki. Web sitesine girip bakabilirsiniz. Gerçekten hiçbir şey bilmeden adını bile duymadığım coin'leri alan insanlar var. Hiçbir şey bilmiyor ama. Yani en basitinden stop koymayı bile bilmiyor. Burada şey yargılamak için söylemiyorum. Ancak arkadaşlar para kolay kazanılmıyor. Gerçekten kolay kazanılmıyor. Sen gidiyorsun o TronLink'te sahte coin'in, açık konuşacağım, yirmi bin dolar dolandırılanı gördüm. Yapmayın ya, hiç tanımadığınız insanlara para göndermeyin. <laughs> Abiniz, eşiniz, dostunuz bile atıyorum özellikle Telegram'dan yazıyorsa bile o profilin gerçek olup olmadığını kontrol edin. Benim adıma bile her gün belki iki tane üç tane fake hesap açılıyor. Aynı şekilde Eren Caner'in adına da her gün iki tane üç tane fake hesap açılıyor. Düzenli olarak biz bunları grupta isimlerimizi aratıp fake hesapları banlıyoruz. TronLink'teki coin'leri almayın. Gerçekten TronLink'ten uzak durun ya. Hani yani TronLink'i burada şey yapmıyorum. Ancak böyle bir dolandırıcı durumuna fırsat vermesinden kaynaklı olarak yani bir çeki düzen vermesi gerektiğini de düşünüyorum TronLink'in kendisine. Yapma ya. Ya TronLink'ten bir şey alma. Kalsın arkadaş. Yani orada bir fırsat mı kaçırıyorsun? Ya kaçır ya. Ya gerçekten bitmez fırsatlar ama yani para kolay kazanılmıyor. Bunları kaptırma. Evet arkadaşlar, ne dedik? İki maddeyi hemen hızlıca toparlıyorum. MetaMask, Trust Wallet gibi cüzdanlarına gelen bilmediğin coinleri PooCoin'den satmaya kalkma. Ya başka bir yerden de satmaya kalkma. PancakeSwap'ten de. Ya bırak kalsın. Hatta gerekirse cüzdanını taşı. İkinci madde ise arkadaşlar özelden size mesaj atanlara para göndermeyin. TronLink'ten coin almayın. Hiçbir şey almayın. Paranıza sahip çıkın.
Evet, video bu kadardı. Abone olup beğenirsen çok sevinirim. Ocak sekizi dokuzu onuna doğru ben gelmiş olacağım. Yorumlarını o zaman okuyacağım. Bildiğin dolandırıcılık yöntemleri de varsa bunları yorumlara lütfen yaz. İnsanları bilgilendirelim. Hoşça kal.